Bundan sonra hatta Mekke'nin fethinde Taif'e kaçan Vahşi bin Harp, Hazreti Hamza'nın şehidine, radıyallahu anh şehadetine vesile olan kimse. O da tebdili kıyafet yapıp Efendimizin huzuruna geldi. Efendimiz görür görmez tanıdılar. Sen Vahşi değil misin? Evet, Vahşiyim dediğinde seni gördüğüm zaman amcam Hazreti Hamza hatırıma geliyor. Benim görmediğim yerlerde bulun, arkama geç diye buyurdular. Ve der ki bundan sonra hiç Resulullah'a görünmedim. Öyle ki Hazreti Hamza'nın şehadetinden sonra da Vahşi peygamberlik iddia eden Müseylimetül Kezzab'ın da kahrına vesile olmuştur. O bile gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dizinin dibinde kelime-i şehadeti okudu. Daha pek çok Fertane diye, ben demekten sizin huzurunuzda utanıyorum. Çok edepsiz bir kadın, Müslüman oldular. Daha neler neler İslam'a kan kusturan ve Ebu Cehil'in de kahrından sonra kini ve hıncı artan İkrime. Daha Müslüman değildi. Çok büyük Müslümanlara pusu kurmuştur. Efendimizin huzuruna gelmeden önce karısı onun namına özür diledi. Huzur-u Nebevi'ye gelince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona pek çok iltifatta bulundular. Pek çok ikramlarda bulundular. Ve bu ikramın karşısında tahammül edemedi. Dedi ki bunca zamandır size hakaret ettim ya Muhammed. Bundan sonra yapmış olduğum zulmün iki katı olarak İslam'a hizmet edeceğim deyip İslam'a gelmiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği ashabından olmuştur. Eşrefi mahluk olan insan, kainatın galaksileri, yörüngeleri, bunların hepsi küçültülerek insanın kalbine yerleştirilmiştir. Eğer tabir caizse bunlar bir havanda dövülüp insanın gönlüne konulmuştur. Allah'ımız Sad suresi 75. ayeti cellede ey iblis, iki elimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Bir hadisi kutsi'de de Adem'in çamurunu, hamurunu kendi elimle kardım diye buyuruyor. Bu da insanın şerefini gösterir. İşte böyle şerefli olan insanın kalbinin de fetholunması gerekir bu maddi fetihleri yerine getirirken. Ana rahminde Adem oğlunun ilk yaratılan yeri gönüldür. İlk Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kalptir. Kainatın yaratılışına baktığımız zaman Halik-i Lemyezel ilk yarattığı Kabe-i Muazzama'nın toprağıdır.
Değişip gelişmenin merkezi nedir derseniz, değişip gelişmenin merkezi hiç şüphesiz, hiç şüphesiz nedir? Bir ülkenin başkentidir. İhtilallar orada olur ve oradaki emir ta köylere, mahallelere kadar gelir. Kalbin değişimin de kalpte olduğunu görürüz. Çünkü Şems suresi 8 ila 10. Ayeti cellede estağfurullah فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Cenab-ı Hak hem kötülüğü hem de iyiliği insan oğluna bildiriyor. Eğer gönlümüzde Allah'ın emirleri hakim olacak olursa, vücudumuz bir şehir olduğuna göre el vilayetine, göz vilayetine, kulak vilayetine ve diğer azaya ne haber verecektir? İyilikler haber verecektir. El şefkat ve merhamette fakir ve yoksullara uzanacaktır. Ayaklarımız hiç şüphesiz ibadet ve taat yerlerini seçecektir. Aynen bunun gibi diğerini söylemek istemiyorum. Bir memleketin eğer merkezi elde edilecek olursa hepsi elde edilir. Vücudumuzda da kalp irşat ve ıslah olacak olursa bütün azamız sulha erişecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Ela ve innel fil cesedi mudgaten izâ salahat salahal cesedu kullu ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu. Buyuruyor ki dikkat edin, insanoğlunun vücudunda bir et parçası vardır. Eğer o salih olursa bütün vücut salih olur. O fesada gidecek olursa bütün vücut fesada gider. Kabe'nin merkez olduğu kainat alemi ekberdir. Büyük alemdir. Kalbin merkez olduğu insan alemi esgar, küçük alemdir. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın dışındaki alemin fethinde büyük alem dediğimiz bu kainatın bir parçasının diyelim fethinde Tebük seferi çok zorlu bir seferdir. Sıcağın fazla olduğu, meyvelerin de olgunlaştığı bir zamandı. Hazreti Kâb'in Hilal ve Mirare radıyallahu anh'ın katılmamışlardı bu sefere. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sebebini sorduğunda koyu gölge ve olgun meyve bizi alıkoydu demişlerdi. Böyle zorlu bir seferden dönüşte iki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellem "Raca'na minel cihadil asgari ilel cihadil ekber." Küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz diye buyurdular. Bakınız, alemi ekber dediğimiz, büyük alem dediğimiz bu dünyadaki yapılan cihada ne deniyor? Küçük cihad, ama nefsimizle yapacağımız cihada da büyük cihad deniyor. Elbette ki zorluğundan dolayıdır.
Kabe Beytullah'tır, kalp de hiç şüphesiz Allah'ın beytidir. Kabe-i Muazzama'yı biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam bina etmiştir. Kalbin banisi ise hiç şüphesiz Cenab-ı Hak'tır. Böyle olmasına rağmen Mevla-i Zülcelal'imiz مَا وَسِعَنِي سَمَائِي وَلَا أَرْضِي وَلَكِنْ وَسِعَنِي قَلْبُ عَبْدِ الْمُؤْمِنِ. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh hazretleri leyyin tabirinde kullanır. Kalbu abdil müminil leyyinil vadi'a. Leyyin yumuşak, vadi bütün hata ve isyanlardan kaçan demektir. Halikimiz Celle Celaluhu beni ne yer aldı ne sema aldı, ancak kamil müminin kalbi aldı diye buyuruyor. Ne demektir o? Kalbi aldı demek, muhabbetini demektir hiç şüphesiz. Kabe haremdir, kalp de haremdir. Biz Kabe'ye ne deriz? Beytül Harem deriz. Yani hürmet edilen mekan demektir. Allah'ımızın yasaklamış olduğu fiillerin içerisinde işlenmeyeceği mekan anlamına gelir. Kalp de hiç şüphesiz öyledir. Biz Kabe'ye ne diyoruz? Beytullah diyoruz. Gönle ne diyoruz? Beytül Mamur diyoruz. İkisinin de birbirine hiç şüphesiz benzerliği vardır. Beytül Mamur'dan bir ip uzatılacak olsa denir bir şakül, tam Beytullah'ın ortasına gelir. Beyzavi, müminin kalbi marifetullah ile ve ibadeti Allah'a has kılmak ile temizlenir. Bunun dışında hiçbir şeyle temizlenmezdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de geçen hadis-i şerif, içinde Kur'an'dan bir şey bulunmayan kimse harap olmuş ev gibidir buyuruyor. Hiç şüphesiz gönlümüzün de ibadet ve taatle dolması, zikrullah ile dolması ve kötülüklerden de uzaklaştırılması icap eder. Mekke'nin fethi kadar insanların baş şehri olan, insanın baş şehri olan kalbin de fethi önemlidir. Kalbin fethi Mekke'nin fethinden daha zordur. Bunu başarabilmek elbette mühlikat denilen kötü ahlaktan kurtulup güzel ahlak ile ahlaklanmaya bakar. Kalp merkez, diğer uzuvlar da onun askerleridir. Kalp bir kal'a gibidir. Şeytan da o kalaya hücum eder. Şeytanın girmek için hücum ettiği bu kalada iki kapı vardır. Birisi şehevi arzu, bir diğeri de gazaptır. Mevlana'mız buyurur ki, gazabını ve şehvetini yenen peygamberlik damarı üzeredir buyurur. O zaman bu kapıyı çok kuvvetli ve muhkem tutmamız gerekir şeytanın girmemesi için.
Eğer kalp şeytanın sultasından kurtulacak olur, gerçek sahibine kavuşursa sis perdeleri kalkarak hakikat tecelli edecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müsned'de geçen hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. Eğer şeytanlar insanların kalplerini istila etmemiş olsaydı insanlar göğün melekutunu seyrederlerdi diye buyuruluyor. Kalbin efendisi Allah korusun şeytan olursa kalp sazının telleri iyi nameler çıkarmayacaktır. Kabe'nin içinin ve dışının putlarla dolduğu gibi benlik, kibir, menfaat ve kötü duygular, hainlik, nifak, zulüm gibi bu fena huylarla dolacak olursa elbette ki insandan hayır gelmeyecektir. Kalp fethedilir, şeytanın sultasına son verilirse onda güzellikler meydana gelecektir. Vefa gibi, merhamet gibi, ihlas gibi, sadakat gibi, cömertlik gibi, sabır, şükür, havf, reca, zühd ve takva, kanaat gibi 150'ye yakın güzel ahlak zuhur edecek.